Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Papadan Yaralı'ya hoş geldiniz.
Ben İzlem.
Ben Nisa.
Bugün videomuzda eski çocukluk videolarımızı izleyeceğiz.
Ve onlara tepkiler vereceğiz. Bu videolar işte küçükkenki dans yarışmalarımız, şarkı yarışmalarımız.
Genel olarak utanç verici videolarımız yani. Videolar gelsin.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Bu video birinci sınıfa başlamadan önceki ilk doğum günümden. Bayağı herkesi çağırmışız anaokulundan falan filan. Palyaço falan çağırmıştık. Bayağı güzel bir yerdeydi.
Ha. What is this?
Utangaçlığım peki.
Olur mu tablet? Ha. What is this?
Table. Hayır, o table değildi.
Yıldı.
Chair. Evet, chair. Chair.
Ha,
Benim utangaçlığıma bakar mısın? Hiçbir şey cevap bile vermiyorum arkada sakince.
What is this? What?
Sadece bakıyorsun.
Evet. Sıfır gelişme gösterdim.
Sizin üstünüzdekilere bak, ben gelinlik giyiyorum.
Ben her zamanki pes pembe.
Çok tatlıyız ama.
Evet.
Söyle bakalım.
Tamam.
Bu kim erkek?
Bilmiyorum.
Uyduruyorsun.
Ne dedi?
Hayır, uyduruyor. Hayır.
Uydurma bir daha.
Exposed.
Palyaço sinirlendirdi, uydurma bir daha.
No. No.
Özel okul gang.
Nasıl bir şey sakladığını saklamadığını.
What is this?
Ice. Ice.
What is this?
Diş
Ya ben niye bu kadar suskunum?
Sen daha o zaman tam açılmamışsın ve çok kişi var sanırım.
Çok sessiz arkada masum masum.
Çok tatlısın ama tipe bak. Denize bak.
Ya.
It is a ahtapot.
Hayır.
Saçlarına bak maşallah be.
O zaman söyleyeyim.
Bu kadar uzatmam yok mu?
Yerim seni.
Keşke ona benzesin.
Abi çok tatlı herkes.
Hayır, sonra.
Palyaçonun İngilizcesini bitirdim bu arada. <laughs> Altyapı soktum palyaço alt.
Hayır, sonra değil arkadaşlar. Ben söyleyeyim mi?
It is a
Pencil.
Eşek.
Arda.
Bu bizim tarafımızdaysa buraya gel.
It is a bicycle. Doğru mu?
Yanlış.
<laughs> Denize bak ya.
<laughs>
Şöyle otururum anne.
Hoşlandım herkes.
Oh. <laughs> Eteğim kaldı.
Bisiklet değil mi? Bicycle.
Evet, bisiklet.
Evet.
Video bu kadar.
Evet.
Bu video birinci sınıf mezuniyetimizden gösteri videosu.
Şuraya bak, herkese tanıyoruz ya, şu an izlemek çok garip geliyor.
Ben ne diyeyim, elbisem neyim?
Evet. Ben parti elbisemleyim.
Sen gelinlik. Evet. Sen gelinlik değilsin. Dövmelerimizi hatırlıyor musun?
Evet, kelebek dövmelerimiz.
İlk dövme. Hayır, ilk dövmem değil.
Simli.
Birlikteydik dövmemiz. Nisa üstüne.
Bize şey yapıyorlardı. Bir saniye durdurayım. Şey yapıyorlardı işte, konsepti şeydi, rüyalar ülkesinde uyanıyoruz falan, böyle şaşırmış gibi yapın. İşte gösterin parmağınızla, çok şaşırın falan. Şimdi oyunculuk becerilerimiz geldi.
Yalnız benim mimik bu.
<laughs>
Sen ve ben. Çok şaşkınım.
Başlasın.
Ay çok tatlıyız.
Nereye çek? Kim çekiyor bu videoları?
<laughs> Prenses çekilir misin?
<laughs>
<laughs>
Evet. Pamuk Hanım.
İşte Pamuk Prenses yatağımın başında, tutup götürdü beni cücelerin yanına. Sonra Pinokyo geldi o kocaman burnuyla, Gülüveri bindirdik bir küçük kaya.
Abi kalbim eriyor. Niye bize bu kadar kalbim eriyor dedim.
Çok tatlıyız baksana tiplere.
<clears throat>
Videoda kendinizi görürseniz herhangi videoda yorum bırakmayı unutmayın.
Kurşun asker de burada bir selam çaktı bana. Uçaktan iniş yaptı
Denize bak.
Ya.
evimizin damına. Birden annem seslendi, kalk artık sabah diye. Oysa çok mutluydum ben masallar ülkesinde.
Hocamız.
Koreografi unutuyorduk. Bu kadar. Bu da birinci sınıf şarkı yarışmamızdan sanırım. Ben başka biriyle eşleşmiştim. Sen birinci sınıfta katılmış mıydın?
Katılmadım sanırım.
Ha.
Ben utangaç bir çocuktum yani. Pek ikide falan vardı ama onların da videoları yok sanırım.
Doğru diyorsun. Evet, sonra biraz daha açıldın sen. İzleyelim.
Oynasın, omuzlar da oynasın, kalçalar da oynasın, ayaklar da oynasın.
Çocuk sesi.
En sonunda eşek gelip poposunu sallasın.
<laughs> Çok minnoşsun.
Baş parmaklar oynasın, tüm parmaklar oynasın. Şimdi eller oynasın, omuzlar da oynasın, kalçalar da oynasın, ayaklar da oynasın.
Bak karıştırdım.
En sonunda eşek gelip poposunu sallasın.
Bir de koçum koreografi var.
Koreografi hala ezberimde tabii ki canım. Bizim hatırlıyorsan Beykent'te işler öyleydi ya.
Evet. Ben dans yarışmalarına geçmek istiyorum. Onlar için heyecanlıyım.
Evet ya.
Onlar nasıl koreografileri? Burada da dans yarışmamız. Kaçıncı sınıftık burada?
İkinci sınıftayız burada.
Ben hatırlıyorum.
Ama bilmeniz gereken şey, Beykent'te dans yarışmaları çok ciddi bir işti ve her yıl koreografiler, şu an ikinci sınıfız. Şu anda hani çok büyük bir koreografi bir şey yok ama sonraki yıllarda göreceksiniz ki
Hı. Üçüncü mü dördüncü sınıfta mı ne böyle bir sürü şarkı birleştir falan yapmıştık.
evet, yıllarca uğraşmıştım MP3'ümle onun da.
Onun zaten videosu var değil mi? Onun videosu.
Göreceğiz, bilmiyorum. Neyse, sonuç olarak çok ciddi işler, yılın başından koreografi hazırlamaya başladık.
Umarım.
Bu koreografi o zaman hazırlanmadı. Bu koreografini bir öğle teneffüsü yaptık ama ciddi işlerdi yani bunlar. Neyse, izleyelim.
Sınıflar arası kavgalar falan. Yan sınıfla.
Aynen öyle.
Rock'n'Roll grubu 2A sınıfından İzlemblt, Elanur Esenkal, Nil Uzunoğlu, Melis Avcı, Nisanur Cerit, Deniz Altun, Rana Karşı, Ömer Tarım, Can
Rock'n'roll grubu. <laughs>
İsimleri kesti miydik insanlara?
Yılmaz, Koray Erdinç. Bravo, bravo, bravo.
<laughs>
Sınıf öğretmenim, sizi de alacağım sahneye.
Bravo, bravo, bravo.
Bütün sınıf burada.
Burada erkekleri de almıştık ve onlara karton gitar verdik. Şimdi paranda falan bir şey, böyle çok havalı bir giriş olmalı.
Hı.
Paranda tamamdır.
Aynen. Ama bunların hepsi bir öğle teneffüsünde oluyor.
Aynen öyle.
Margara'yı tebrik ediyoruz. Eurovision'da ikinci oldu. Bizi çok güzel temsil etti.
Anneme kıyafet satın aldırtıp getirdim. Annemi arıyorum. Anne beyaz üst ve kot şorta ihtiyacım var.
İşte bu kadar ciddi işlerdi bizim için.
Şey vardı o zaman. O kadar AVM yoktu ya, çarşıda bir tane mağaza vardı, isim vermiyorum. <laughs> Oradan hemen gidip almıştım.
Bak aynı hareketler 8.'ye. Deniz de yanında, saçlara bak ya. Bir öğretmen yapıldığı çok belli olan bir koreografi.
Şimdi o
<laughs> Birinci kimdi?
yan sınıfta muhtemelen, çünkü biz onlarla çok kapışıyorduk.
Doğru.
Ya da büyük sınıflardan da bilmiyorum. Büyük sınıftan kastım 3-4 falan.
<laughs> Çok büyük.
<laughs> Çok büyük.
Bak bak Ömer'in gitarına bak.
Üstüne ters çıkar. Farklı hiçbir şey yok.
Aynı hareketler 8 kere.
Şöyle gidiyoruz ve bu. Bu kadar. Aa bak bir hareket daha.
Bu şapkaların modası döner mi acaba?
<laughs> Dönmesin.
<laughs> Lütfen dönmesin.
Bravo, bravo, bravo.
Bu videonun hikayesini anlatmak istiyorum.
Evet, bunun için
Ortadaki çocuk işte Ömer diye bir çocuk. Daha birinci, ikinci sınıfta falanız. Sınıftaki herkes bu çocuğa aşık. Klasik şey muhabbetleri ilkokulda. 2-3 erkek çocuk vardır işte, sürekli herkes onlara aşıktır. Neyse biz de hepimiz Ömer'e aşıktık. Ve müzik dersinde işte bir gün sınıftaki en iyi sese sahip kişiyi seçeceğiz. Ne alakaysa. Biz de aşık olduğumuz için kızlar olarak hepimiz Ömer'i yazdık. Daha sonra Ömer çıktı.
şeydi sanırım ya, bunun vardı bir şeyi. Şarkı yarışmasına aynı kişiler mi katılıyordu? Bir şeyden dolayı seçmiştik. Bir sebebi vardı seçmemizin.
Ha, olabilir. Ben sebebi hatırlamıyorum. Neyse Ömer çıkınca Ömer de bir havalandı. Ekstra öyle hani bir yeteneği yoktu. Bizim de yoktu.
Sesini duydunuz.
Aynen <laughs> aynen.
<laughs> Özür dileriz Ömer.
Öyle. O yüzden biz hype'layıp Ömer'i bu şekilde çıkarmıştık. <laughs> Videosu da böyle. Biz de arka plan dansçısı olarak böyle bir video hikayeyi anlatmak istedik sadece.
Şimdi izleyeceğimiz videoda bir dans kulübündeydik. Onun koreografisi.
Evet.
Onun gösterisini yapıyorduk. Kaçıncı sınıf olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. 5.
500 ya da 400.
Evet.
4 ya da 500. Yavaş yavaş birileri ergenliğe girmeye başlıyor. Çok değişik bir manzara var, o yüzden göreceksiniz.
Yavaş yavaş birileri ergenliğe girmeye başlıyor. Çok değişik bir manzara var, o yüzden göreceksiniz.
Üstümdeki tişörte iyi bakın. Onun için ben kavga ettim.
İçimizde kırmızı büstiyerler vardı ve tutacak bir şeyimiz yoktu. Sürekli düşüyorlardı.
Evet.
O yüzden herkes 5 saniyede bir videoda kaldırıyor onları.
Bu arada ben bu tişörtü hala saklarım.
Bende de bunun duruyor olması lazım. Bad.
Ben de pembe ve kalp, tabii ki pembe.
Kızım yırtıklı bad girl işte.
<laughs> Bu arada kavga ettiğim kişininki de güzelmiş yani.
Evet.
Ama niye bu kavgayı yaptık? İnat.
Çok düşünüyorum. Denize bak ya.
Saçlara bak. Deniz daha bu kadar uzak.
<laughs> Kes onları. Robot.
Öf, robotlara bak. <laughs> Robotlar sürekli büstiyer çekiyor.
Robotlar kaldırıyor. Kim çekiyorsa çok kötü. Kaldırabilir mi kamerayı biraz?
<laughs> Göbeğim. <laughs> Senden utanıyorum.
<laughs> O zamanlar düşük verme oda tabii.
Bu göbekten utandığım için linç yemeyeyim.
Sağımızı solumuzu bilmediğimize çok eminim.
Çok.
Burası çok havalı.
Bu arada ne?
Geliyor.
Bu arada hepimizin saçı mı yağlı, bana mı öyle geliyor? Hani hepimizin saçları o kadar şey ki.
Kesin bir şey sürmüşüzdür. Saç spreyi falan.
Abi çok çünkü.
<laughs> Kaldırıyorsun bak yine. Of şunu bak. Triplerime bak.
Ve ben bunu yaparken <laughs> böyle çekeyim. Kızım kemerini taksaydım bari.
<laughs> Senin kafan karıştı biraz.
<laughs> Benim hep karışıyor. Ben karıştıkça büstiyer çekiyorum, onu fark ettim.
Eğleniyoruz ama.
Ve çok seviyorduk biz bu koreografiyi. Çok havalıydık.
Çok iyi karar. Ben hala ezbere biliyorum. <laughs> Sen çok eğleniyorsun. Biz koşamadık bak, sen de çarpıştık döndük.
Hayatımda abi, bugünden sonra hiç bu kadar eğlenmedim ben.
Evet, şimdi acayip utanç verici bir videomla <laughs> devam ediyorum.
Eskiden şey modası vardı, bilmiyorum hatırlayan var mı? Arkadan işte YouTube'dan şarkı açıp kendini çalıyormuş gibi videolar çekiyordun. Ya da belki de sadece biz yapıyoruzdur moda mı bilmiyorum.
Fark etmez.
Neyse şimdi onu izleyeceğiz.
Çok rezil.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size Nisa'nın gitar derslerinden sonra ilk öğrendiği şarkı Someone Like You'yu dinleteceğiz.
İlk öğrendiğim şarkı da yalnız evet, Someone Like You.
İlk öğrendiği şarkı da Someone Like You.
Ya yetenek ya, genetik bunlar.
Ciddiyete bak sen kendine.
Abi.
Acaba söyleyecek misin yoksa sadece akustik mi?
Hayır be, ne söyleyeceğim?
Çünkü ağzımızla oynatıyoruz. Nasıl çalındığını bile bilmiyoruz. Baksana eline.
Sadece böyle mi?
Benim de yatağım yerde mülteci gibi. <laughs> Yatağımı kırmıştık.
Şu profesyonelliğe bak, var sen odakla be kızım.
<laughs> Şey yapıyorum, yakınlaştırıp profesyonel çekim yapıyorum, pardon.
Yakalaş. Şey, gitarı okşuyorum, hissediyorum o gitarı.
Ses çıkıyor çünkü dokunduğunda. Ama insan bir hani bunu da oynatır.
Aa. Ama bak üstü altı yapıyorumdur illa, bakalım. Yapıyorum canım, böyle böyle yapıyorum.
Ha yapıyormuş, çok pardon, çok pardon. Biliyormuşuz o kadar.
Ya ben inandım gayet benim çaldığıma.
Ben de ikna oldum. Bilmesem derim ki bu kız bir deha.
İşte. Kaçıncı sınıf? 5-6. sınıf. Bir de Someone Like You ilk şarkı. Siz böyle bir yetenek gördünüz mü? Göremezsiniz. Ha bir de saatlerce gülmeden durmuşum.
Yalnız kamerayı kapat. Bugünlük bu kadar.
<laughs> Bundan sonraki bitişlerimiz bugünlük bu kadar.
<laughs> Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın.
İstediğiniz video fikirlerini yorum olarak bırakabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. <laughs>